Freddy bir oynuyoruz. Yani e, ben denemek istedim, merak ettim. Bütün yani bütün YouTuber'lar resmen oynamış ünlü. Yani ben denemek istiyorum arkadaşlar. Bir deneyeyim yani. E, birinci geceden başlayacağım. İnşallah korkunç değildir oyunu. Başa ekrandan ayarladım. Çok izlemedim de. Ama e, herhalde birazcık taktik aldım. Yani korkunç olduğunu biliyorum. Çok korkunç olmadığını, yani çok korkunç olduğunu bilmiyorum. Neyse, kamera var. Burada şey var. Telefon neden çalıyor? Bir kişi arıyor beni. Aç lan. Ya. Bu ne? Bir de şöyle duydum herhalde Chica şu gördüğünüz kekten bize oynuyormuş. Ya izliyormuş. Yani gördüyseniz o keki. O keki yemek istiyorum ya. Bak canım çekti. O keki yemek istiyorum. Eğer Chica'nın elinde olmazsa şu anda o keki yemiştim. Lan Chica'nın elindeki kek şu anda burada değil mi? Bir tanesi sahte, bir tanesi e, gerçek herhalde, anlamadım ya. Neyse. Biz oyunumuza bakalım. Çok konuşamayacağım zaten, birinci geceden çok bir şey olmuyor. Acele etmeyin. Bekleyelim, böyle bakalım, böyle bakalım. Birinci gece zaten kolay arkadaşlar. Birinci geceyi nooblar bile geçer. Bana sakın yorumlarda noob yazmayın. Ben çünkü kendine pro diyen insanlardan daha önce beşinci gece gelmiştim. Ama o çok eskidendi. Yani videosuna bile çekememiştim. Yani o zaman YouTube'a bile başlamamıştım. Neyse, çok o konu hakkında konuşmayalım. Freddy. Hadi. Ee, bu arada şu Chica, bu şu şey tavşanın adını unuttum da. Ama diğeri herhalde Freddy'ydi. Evet, Freddy diye. Freddy herkes biliyordur da. Neyse.
Where the characters
Ya sen arkadaşlar burada Freddy yani şimdi hangi geceler yakalamaya başlıyor ben de bilmiyorum yani. Çok oynamadım. Bir kere, iki kere falan oynamıştım.
Their bodies were without the frontal lobe.
Ee, yani bu kadar. İlk defa oynuyorum neden dedim ya da demediysem hatırlamıyorum da. Öyle dediysem de herhalde yani bayağı zaman geçti ya. O yüzden hatırlamıyor olabilirim. Mesela karakterlerin adını hatırlıyorum. Burada herhalde Foxy vardı. Koşuyordu böyle. Arkadaşlar ben e, bu arada en korkutuculardan birisi Freddy ya da Foxy. Yani Chica ve Bonnie acayip korkutucu değil. Bir de beni Golden Freddy sürekli yakalamıştı. Beşinci gece, o yüzden geçememiştim. Ama oyunu bitiremedim. Ama kendine pro diyen YouTuber'lardan daha önce yani hiç ölmeden beşinci geceye gelmiştim arkadaşlar. Neyse.
Bunlar hareket etmeyecek. Ben bekleyeyim. Durdurayım arkadaşlar. Sizi bekletmeyeyim. O zaman geçiyor ya. İkide kal kaldı yani bu şey ikide kaldı. Burada bunlar da hiç hareket etmiyor. Neyse. Hadi ben artık oyunuma bakayım. Birinci geceye geçelim mi arkadaşlar? Birinci gece. Ben geçmeyeceğim. Yani direkt geçmeyeceğim. Ben bu arada beşinci gece Bonnie bak. Bir hareketlenme, o da Bonnie. Ya, saat ikide hareketleniyorlar. Ama beşinci gece hatırladığım kadarıyla herhalde saat on ikide bile hareket edebiliyorlar. E bu eyvah ya. Kaçtım ben? Bu arada şey ortalıklarda yok, çok korkuyorum. Ya tamam. Ya arkadaşlar korkmuyorum, ben canlanıyorum birazcık. Çünkü ben şu anda normalde eskiden ee, ha her şey neyse de diyorum ya. Gerçekten her şey neyse diyor. Bu arada kapıyı e, bir kişi açtı yani ailemden bir kişi. Neyse ben de kapattım geri. O yüzden neyse diyorum sürekli de. Neyse. Ya yine bu şey neden gitmiyor? Arkadaşım birinci gece değil mi lan? Ya birinci gece değil mi? Arkadaşım birinci gece değil mi? Chica'da of Chica'da hareketlenme var. Ben size tamam pekala. Ee, Bonnie gitmiş. Şimdi Chica'ya bakmamız lazım. Chica burada, tamam. Chica'yı bulamadım çok. Freddy e, birinci gece, ikinci gece falan gelmiyor. Ama ikinci gece birazcık Bonnie başımıza bela olacak, ben size. Ya herkes hareketleniyor. Daha birinci gece ya. Vallahi birinci gecede. Neyse. Burada bu Bonnie'den korkuyorum. Burada benim de kapım çalıyor. Ben şimdi yani korkacağım ya. Vallahi korkuyorum. Şu anda kapı tık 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 yapıyor. Arkadaşlar şaka değil. Ee, şaka değil. Yani komşu mu yapıyor, şey mi yapıyor belli değil. Annem de tepki vermiyor. Bu arada e, şeye videoları bir yani shorts videolara ara vereceğiz. Tatile çıkıyorum. Yani bir beş gün falan ara veririm. Sonra Freddy e, devam gelir. Eğer bitiremezsem bugün tabii. İnşallah burada değil. Ay! Ya ama bunlardan korkuyorum arkadaşlar. Bir anda geliyorlar. Bir de ses çıkıyor gelince bakın. Böyle bir anda geliyor. Ay diyorum yani. Ben de arkadaşlar bu yaşıma uygun değil ama ne yapayım yani. Eğlenceli. Ve arkadaşlar ben bunu bayağı oynadım. Alıştım artık yani. Ne yapayım artık oynayabilirim. Neyse. Hadi. Devam edelim. Bu arada bunu videoyu yükleyeceğim. Ay lan bu ki. Tövbe ya, gitmemiş adam. Kapıyı açıyorum deli gibi. Eğer şeye kamerayı şöyle yapsaydım ve böyle yapsaydım yakalardı beni. Ya, E gitsene abi, gitsene ya. Işık bak, kör, kör edeceğim lan gözü. Vallahi. Ya bıktım. Gitti of. Of çok. Arkadaşlar durdurdum. Ee, sürekli durdurdum açıklamayı. Çünkü şunun köprüsünü almıştım. Aa! Lan Foxy birinci gece gelir. Birinci geceden devam edelim. Bu arada Foxy birinci gece gelmiyordu. O yüzden kameralara bakmıyordum. Rahattım ben. Hani rahattık lan? Birinci geceden rahattık. İzlediğim videoda diyor ki birinci gecede rahat olalım diyor. Lan bak bak hiç kamera ama hiç kameraya bakmamaktı yani. Şimdi her şey gelebilir. Yani. Neyse ben kameralara bakayım arkadaşlar. Kusura bakmayın yani kameralara bakmak zorunda. Arkadaşlar kusura bakmayın yani video yedi dakika otuz beş saniye oldu ama yani şimdi ben ne yapayım? Geçemiyorum. Birinci geceyi geçemedim hala. İkincisi gelir. Orada ben bir e, yedi dakikaya kapatacağım. Neyse. Devam edelim. Bu arada hiç hareketlenme yok. Bu saatlerde zaten hiç hareketlenmiyorlar. Saat ikide falan hareketleniyorlar. Kameralara da bir şey yapmıyorlar. Bu gün geçtikçe arkadaşlar bunlar fazla zorlaşmaya başlıyor. Mesela gün bir kolay, gün iki normal, gün üç birazcık zor, gün dört orta zorlukta, yani zor ama zor orta. Nasıl? beş imkansız yani, bana göre imkansız yani, YouTuber'lar bile onu bölüm yapıyorlar yani. Neyse. Şu Roxy'ye de bakmamız lazım. Roxy e, bu arada e, tam bitecekken yani saat beş ama gösterirken beş onu gösterirken bir anda geldi. Oğlum Roxy sen nesin ya? Fox, Roxy diyorum, Foxy. E, Freddy şeyden e, anladım. Neyse. Foxy bu, Foxy. Arkadaşlar bu arada e, Foxy şimdi her gün yani her saat geli yani mesela saat ya gün beşte her saat yani şu anda oyunda her saat geliyor normalde. Gerçekte her saat değil, oyunda her saat geliyor. Yani gün beşte geliyor. Gün bir, iki falan. Ama Roxy en çok e, gün beşi seviyor. Çünkü gün beşte her zaman geliyor. Freddy de en çok gün beşi seviyor. Herkes gün beşi seviyor. Sadece Bonnie gün ikiyi seviyor. Sürekli geliyor gün ikide, ne yapıyor? Bak Bonnie mesela hareketlenmiş. Neredesin sen abi? Buradasın. Zaten ilk hareketlendiğinde buraya geliyor ben de Bonnie. Birinci gece.
Bu arada e, Chica falan hareketlenmiyor. Am iki oldu. Ben dedim arkadaşlar, Am ikide hareketlenmeye yavaş yavaş başlıyorlar. Yani Am bir, Am on ikide başlamıyorlar ama arkadaşlar beşinci günde ya da dördüncü günde Am on ikide, yani ilk başladığında bile başlayabiliyorlar. Yani daha doğrusu başlıyorlar. Yani başlayabiliyorlar dememe gerek yok. Başlıyorlar. Şimdi çok konuşmayacağım. Oyun oynarken konuşamıyorum çok. Bu arada e, aranızda e, bu arada kırk haber, kırk iki abone olmaya geldik. Yani kırk iki abone olduk. Sadece bazıları benden abonelikten çıkıyor. Ben ondan onu yani üzülüyorum birazcık. Çünkü mesela biz kırk ikiydik, kırk bire düştük. kırk iki olduk şimdi. Yani kırk birden de kırka düşmüştük. Sonra kırk bir, sonra kırk iki, sonra kırk bir, sonra yine kırk iki. Öyle devam ediyor yani. Bir abone gidiyor, bir abone geliyor gibi. Burada Foxy gelmeyecek herhalde. Bu saat ya da bu gecede gelmeyecek. Burada e, şey hareketlenmiş. Hemen bakmamız lazım. Bu yerlerde yok. Yok, burada mı? Lan. Lan nerede bu? Arkadaşlar e, siz de fark ettiniz. Şey yok. Bu ne? Buradaymış ya dedi. Eyvah. E gelmiyor bu. Neyse çok gelmez zaten bu geceler. Hata oluştu. Yanlışlıkla yayını durdurdum. Devam ediyoruz. Yani yayını kapattım. CapCut'tan şimdi ayarlayacağım. Yayınları birleştireceğim. Yani ne yapayım? Yanlışlıkla kapattım. Durdurmaya basarken kapatıyorum işte. Allah aşkına. Bir de şey gelmişti bu arada. Bunu gelmişti. Onu size gösteremedim. Bu hareketlenmişti. İnşallah bu gece gelmez diyoruz. Duamızı ediyoruz. Oyuna geçiyoruz. Gelmeyeceksin. Bunu biliyorsun. Ee, Foxy biliyoruz. Eyvah. Gelebilir her an. O yüzden kapıyı kapattım. Neyse gelmedi. Burada Chica hiç gelmiyor yani Chica. Yok, Chica da yerinden oynamış. Ay bu geldi. Chica arkadaşlar, Chica da yerinden oynamış. Chica'ya da bakmak lazım. Chica burada. Tamam, sıkıntı yok. Ey, bazen kafam karışıyor. O, oradayken kapatıyorum. Burada birazcık sürdü yayın. Yani yayın derken video arkadaşlar. Yayın değil daha doğrusu. Canlı yayın falan hiç değil.
Neyse bu git. İnşallah Foxy bizi yakalamaz ya. Ben abi Foxy yakaladığında korkarım ama ben ya. Arkadaşlar bu arada size oyunun sesi geliyor mu ya da benim sesim? Yani yorumlara yazın, ben bunu çok kontrol edemez. Yani edemem. Hadi geçelim artık şu geceyi arkadaşlar. yirmi dokuz şeyim oldu. Bak biter he şarjım. Elektriğim yani. Arkadaşlar Foxy gelecek mi gelmeyecek mi onu merak ediyorum. Gelmeyecek herhalde ya, böyle duruyor. Bitecek. Ama beşinci gece geleceği belli yani. Üçüncü, beşinci. Bak, bak gördünüz mü? Bak, bakın bakın. Deli. E, kapıyı vurdu, şarjımızı götürdü bu delisi. Şey delisi. Gitti zaten, bir şey olmaz. Neyse o yerine geçti artık. Çok bir şey yapmayalım. Burada birinci gece neden Foxy geliyor sürekli bende? Bende geliyor. Siz de demedim arkadaşlar şimdi. Hemen demeyin. Ben de sürekli geliyor. Bu yayın uzayacak mı yani? Ay. Böyle bakarken de geliyor yani, ne yapayım? Artık tek işimiz var, beklemek arkadaşlar. beş andayız. Bayağı bek. Ya bu ne gitmiyor arkadaşlar. Bu ne gitmiyor. Evet işte bu. Geçtik geceye. Yani gece biz bitti. Altı am oldu. Altı am derken arkadaşlar şu anda sabah. Yani şöyle diyeyim, yazın günleri sabah altı buçukta şu oluyor. Şu anda oyunda yaz mı bilmem ama neyse, çok uzatmayayım. İkinci geceye geçtik. Hemen hareketlenme olmayacak tabii arkadaşlar. Böyle ikinci gece ve birinci gece çok acayip bir şey yapmamıza gerek yok. Ama üçüncü gecede başlayabiliriz acayip çabalamaya. Chica mesela hareketlenmiş burada. Chica ilk hareketlendiğinde buraya, ay kamera patladı. Chica. Bak bu Chica. Gitti Chica. Burada değil, burada değil, burada değil, burada. Chica nerede ya? Mutfakta mı Chica? Evet mutfakta. Ses geliyorsa mutfakta demektir. Bilgi vereyim. Arkadaşlar bu videoyu durdurmayı unutmayın. Chica mutfaktan gitmiyor. Ben size söyleyeyim.
I'm not implying that.
Burada Fox şey de gelmiş. Bu Bonnie ikinci gecede bizi yani ne yapacak desem, yani bitirecek arkadaşlar daha doğrusu.
Check the pertinent Pirates Cove from time to time. A character in there seems
Şey bu arada şey değil mi? Bu Chica mutfaktan çıkıyor.
Çıkar da. Hatası yine durdurdum yayını yanlışlıkla. Arkadaşlar sürekli bu hatayı yapıyorum. Şu kaydırmaya basarken yanlışlıkla üstten kaldırıyorum ve kaydırıyorum işte. Sonra da o e, bit, yayını bitirme tuşu geliyor. Yayını şöyle çekeyim arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz ama ben çektim şu anda. İnşallah da yapamayız. Artık bıktık. Bu Foxy yok. Foxy değildi işte. Bonnie çok gelmiyor. Birinci, ikinci geceden daha çok beklerdim. Ee, Bonnie'den. Arkadaşlar burada Five Nights at Freddy's in gelmesi için lütfen bu yani bu videoya bir like atın. Yani tabi arkadaşlar biliyorum sıkılacaksınız, izlemeyeceksiniz. Bu olay herkeste oluyor. Yani bütün ünsüz YouTuber'lara. Ben çok ünlü değilim. Sadece kırk abonem var. Ama izlenmem on dört bin olmuş bir kere tabi bir videoda. Burada FIFA'ya devam edelim mi? Aga FIFA'ya devam edelim mi? Bunu söyleyin bana. Yorumlarda söyleyin. FIFA videosu gelsin mi? Ben yorumları açık yapacağım. FIFA videosu gelsin mi? Buna cevap verin. Bakın arkadaşlar şöyle videoyu şu anda izliyorsanız buna cevap verin. Yani şu anda böyle cevap vermek istemiyorum, cevap vermek istemiyorum falan demeyin yani. Uğraşmayın. FIFA videosu çekebilirsin deyin. Tabii yani FIFA videosu çek deyin. Kibar bir şekilde. Ben de çekerim tabii arkadaşlar. Yani siz bana söyleyin yeter. Bizim bir sıkıntımız var. Bunlar hiç şu ana kadar gelmedi. Yani şu anda şey olsaydı gece bir olsa yani oysa gece bir olsaydı şu anda iki kere falan gelmişlerdi. Üzerine bir kere. Ne iki keresi? Yani ama şu anda şansa gelmiyorlar. Mesela Bonnie şu an, eyvah Bonnie burada değilmiş. Bakın gördünüz mü? Arkadaşlar burada Golden Freddy ne zaman geliyor ee, diye sorarsanız ben size bir bilgi vereyim. Şu bakın ben bakıyorum şu yer e, Freddy var ya şu anda poster var Freddy. İşte o yer Golden Freddy oluyor. O zaman e, bir de ses çıkıyor böyle çocuk sesi çıkıyor. O zaman direkt anlıyorum ben Golden Freddy var. O zaman bitiyor işim. Jumpscare'ı da atıyor. Bu arada şeyi gördüm az önce, bu utanmaz geldi. Neyse. Burada zaten ben size dedim. En çok bu gelecek ikinci gecede. Foxy çok aramız yok. İkinci gecede Foxy sevmez ikinci geceyi ama üçüncü, dördüncü gecelerde Foxy gelebiliyor. Yani birinci <laughs> gecede geliyor benden. Nasıl oluyorsa. Arkadaşlar bu arada e, şimdi şöyle yapınca Foxy daha çok geliyor. Bu yani oyun yapay zeka gibi bu robotlar. Çünkü biliyor yani. Mesela şu anda size e, kapınızı kilit diyor mesela Bonnie. Foxy de anlıyor, direkt koşarak geliyor. Yani tabi e, şey yaparsınız.
Bu arada e, yani kapınızı kilitlememesi için yani direkt haberdar olmanız lazım. Böyle bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz böyle. Ondan sonra bu kapınızı kırıyor, şey yapıyor. Yani bozuyor. Öyle kapanmıyor kapı. Orada ışık da açılmıyor. Sadece kapı kapanmıyor değil. Neyse, olur bu videoda karşılaşırız. Bu video çok uzun olacak, ben söyleyeyim. Böyleyse bu video bir en az e, otuz dakikayı geçer. Arkadaşlar bu arada üçüncü ya da dördüncü geceye kadar gelelim. İkinci bölümünü yaparız çünkü beşinci gece çok zor. Acayip. Yani ne yapayım ben şimdi? Ben beşinci geceyi siz siz iki gün beş gün uğraştım, geçemedim. Şimdi siz de yirmi dakikada nasıl geçeceğim? Burada yirmi dakika değil, durduruyorum videoyu. Şu anda yani yirmi dakika izliyorsunuz ama ben yirmi dakika değil otuz dakika oynuyorum. Yayın hatası ya. Yine. Şaka gibi. Burada bu şey gelmişti. Kapıyı kapatmıştım. Özür dilerim. Neyse. Evet arkadaşlar, yine yayın hatasıyla karşılaştım. Şu videoyu durdur yaparken yanlışlıkla videoyu bitir yapıyorum. Merak etmeyin, hepsini CapCut'tan birleştiriyorum. Çok kolay o iş. Bu arada tavsiye reklam değil, CapCut'ı ama kullanabilirsiniz. Yani herkes biliyor neredeyse. Yani edit demek için genelde CapCut, CapCut'ı kullanın ve Roxy işte. Aa! Ya yuh ya. Evet arkadaşlar, tabii kendi yüzümü gösteremedim ama videoyu bitiriyoruz. Çünkü çok uzadı, ben daha ikinci gecedeyim. İkinci bölüm, üçüncü bölüm gelecek yakında, merak etmeyin. Tabii isterseniz, istemezseniz başka bir şeyler doğrayabiliriz. Freddy mesela istemezsiniz. Ee, Freddy iki, Freddy üç falan devam etmeyiz. Bu arada ben Freddy iki ya da Freddy üç çok oynayamam. Freddy dört, Freddy altı falan isterseniz oynarım ama Türkçe A P K falan yapamam yani. Türkçe dublaj falan yapamam. Ve e, yüzümü göstermediğim için tekrar özür dilerim. Ama ne yapayım yani, telefondan oynuyorum. Neyse, size görüşürüz. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay hadi. Kendinize bakın. Ya neden söylüyorum şunu düz?